Dua edin devletinize, bu vatana. Allah bu devleti İslam ahkamıyla yüceltsin. Bıktık ya. Biz İslam'ı rahat yaşıyoruz elhamdülillah. Şu an en rahat dönemi yaşıyoruz ha. Yaşı benle bir olanlar az çok bilir. Benden büyükler daha iyi bilir.
Mikrofondan şey yaptı. Polislere ihbar geliyormuş. Dışarıda ses kapatın diyorlar. Polis geldi. Bugün pazar diye.
Hı?
Bugün pazarmış. İhbar geliyormuş. Millet şikayet ediyormuş.
Al işte. Uyuyacaklar bazıları ya, bazı Müslümanlar sesten rahatsız oluyorlarmış. Şu dış sesi kapatın. Dış sesi kapatın. Yok yok, tamam. Tamam. Dış sesi kapatın. Evet. Evet, tamam. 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 Yok, konuşuyoruz, tamam, bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Tamam, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi onlar uyuya dursun. Ne mutlu ki ölüm var. Ne mutlu ki cehennem var. Ne mutlu ki Allah cehennemi yaratmış. İlla ki öleceğiz hepimiz. İlla ki hesaba gireceğiz. Belki günahımız ağır basacak, cehenneme gideceğiz. Bir garantim yok. Kendimi söylüyorum, sizi tenzih ediyorum. Ama illa ki o cehenneme giderken de birilerini göreceğiz.